Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben ÖLÜMCÜLMAKİNE, bugün sizinle 22 abone özel video çekeceğiz. Çok şaşırdım. Abonem yükselmiş. Kim tarafından yükseldiğini de biliyorum. Dur hatta yuvarlak içine alayım. Ya yuvarlak değil işte. Evet, şu arkadaş tarafından. Dırın dın dırın dın. O biliyor.
O kim ki?
12 22 12 ne arkadaş? 22 abone olmuşuz. İzleyicimiz yükselmiş bu arada, daha yeni fark ettim. 1244 olmuş. 1200 olmuş yani kısacası. Çok şaşırdım. Çok şaşırdım çünkü daha 2-3 gün önce 17 aboneydim. Değil mi? Daha dün 17 aboneydim. Bugün girdim ve baktım 22 aboneyim. What the hell?
Daha çok da.
22 abone özel video ne gelebilir diye düşünüyorum. Ne gelebilir kanka? Hesap mı dağıtayım bak? Yani yapacak pek bir şey yok. Çünkü mesela 22 abone video diye mesela ne çekebilirim diye düşünüyorum. Aha! Bu arada Mert Erk hepiniz tanıyor musunuz bilmiyorum. Neyse işte 22 abone özel video çekeceğim. Haber vereyim. Bu böyle bir videoydu. Bay bay.